Ziyaretçi sayısından daha fazla ziyaretçi aldı. Pandemi olmasına rağmen.
Çünkü şey balon doldurdum yani.
Balon doldu.
Hem de şeyde Urfa'nın yüzyıllık kurtuluşu yani olacak.
Evet.
Evet, insana ve topluma dair en önemli değişiklik tabii bin dokuz yüz doksan beş yılında kazıları başlayan Göbeklitepe'de yaşanmıştır. Göbeklitepe kazıları bilim dünyası açısından çok önemlidir. Çünkü Göbeklitepe Bilinen her şeyi değiştirmiştir. Yani tarih kitaplarında yazılan tüm bilgileri e, değiştirmektedir. Yani özellikle insanın yerleşik hayata geçiş süreciyle ilgili e, tüm bilinenleri Göbeklitepe alt üst etmiştir. Yani e, yerleşik hayata geçişte aslında tarımın ve e, evcilleştirmenin değil, e, ibadetin ön planda olduğu ortaya çıkmıştır. E, tabii burada Göbeklitepe'de e, ve Karahantepe'de e, ortaya çıkan buluntular insanlık tarihi açısından, arkeoloji tarihi açısından e, çok önemlidir. Yani dünyanın en önemli keşfi olarak e, nitelendirilebilir. Çünkü burada e, stilize edilmiş insan sembolleri e, ortaya çıkarılmıştır. Daha önce bulunan e, diğer neolitik merkezlerde e, insana dair e, bu kadar veriye rastlanmamıştır. Daha doğrusu anıtsal anlamda, özel yapılar anlamında e, bu kadar veriye rastlanmamıştır. Göbeklitepe özelinde ve de- devam eden Karahantepe kazılarında işte bu e, bulgulara rastlandığından bilim dünyası açısından e, Göbeklitepe, Karahantepe ve diğer e, Neolitik çağ kazıları büyük önem arz etmektedir. E, Eylül ayında Sayın Bakanımız tarafından Şanlıurfa'da gerçekleştirilen e, Neolitik Çağ araştırmaları Taştepeler Projesi'nin tanıtımında da buna yer verildi özellikle. E, bu devam eden projeyle beraber Karahantepe ve diğer e, tepelerdeki kazılarla birlikte aslında Dünya Neolitiğine e, Türkiye Şanlıurfa başkentlik e, yapacak konuma gelmiş durumdadır. Özellikle burada e, iki bin yirmi üç yılı Dünya Neolitik Çağ Kongresi'nin yapılması plan, planlanmaktadır. Tabii bunun e, yanı sıra bölgede e, birçok kazı yürütülmekte. Yani Şanlıurfa'da özellikle Neolitik Çağ açısından birçok kazı yürütülmekte ve birçok e, veriye ulaşılmaktadır.